Ben açmadan önce sevindim.
Şey marul da koyuyorum.
Koy abicim her şeyi koyabilirsin bana.
Bir tane şey videosu var ya.
Acı götürürüm abi.
Şey, şey acı sever misin çocuk adam?
Ne görüyorsan atabilirsin.
Sümeyye bize şey yapıyor.
Burada nar ekşisi var.
Dürüm. Aman çiğ köfte.
Bunları ikisini biri açsın. Maydanoz koyayım mı?
Koy agacım.
Maydanoz sever misin çocuk adam?
Severim.
Ay yarısını yere attım.
Aga bunun açma yeri.
Ya biz niye bu zamana kadar gelmemişiz ki mesela?
Kanka.
Bundan sonra kışın da geliriz ablacığım.
Arabam yoktu çünkü.
Ablacığım kışın da geliriz hiç merak etme.
Doğru evet.
Burada buzullara döner.
Oğlum bunun açma yeri birader.
Dişle kanka onu, onu öyle açamazsın. Onlar çok zor açılıyor.
Heh.
Pis ellerim.
Arabada ıslak mendil var.
Bende de var.
Al.
Onu bari dökme zaten İrem. Onu bari dökme.
Ne lan?
Nar ekşisini.
Stüdyoda gergin anlar.
Ben şey onları Sümeyye'ye vermeyeceğim. Kanka biraz daha koysa çiğ köfte bunları ne yapacağız?
Kanka onları da şeyle yersiniz. Marulla. Ananıza sövdürmeyin şimdi.
Mami kızma. O az malzeme oldu. Ben bol malzemeli istiyorum.
Ananı.